Aileyle tanışmak ne demek ya? Aileyle tanışmak. Bu kadar fırıldak çeviriyorsun, bunu halledemiyor musun gerçekten?
Yahu bağırma bağırma. Aşağıdan duyacaklar şimdi, yavaş.
Yasemin'in ailesi Balıkesir'de diyemedin mi?
Sen bizim ailenin nasıl bir aile olduğunu tam olarak kavrayamadın galiba. Balıkesir ya da Çin. Hiç fark etmez. Halam koyar bizi holdingin uçağına, nereye istiyorsa oraya gönderir. Anladın? Sen benim halamı daha tanımıyorsun.
E ne yapacağız Ateş? He? Ne yapacağız? Ben annemleri arayıp annem ben şakacıktan evlilik yaptım. Siz de gelip şakacıktan dünürcülük oynayayım mı diyeyim? Ne diyeyim?
Yahu sakin ol be şampiyon. İlla ki buluruz bir yolunu. Bak şimdi benim biraz kafam yoğun, tamam mı? O yüzden boşu boşuna kasmayalım bence ha? Yani eninde sonunda hallederiz ya. Ne acelesi var anlamadım ki.
Ya senin bu gevşek gevşek hallederiz ya. Ne oluyor Ateş, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum Yasemin?
Oyun oynuyorsun. Ayşen bugün sana pas verse sen evli olmadığımızı anında Celal amcaya söylersin, beni de zil gibi ortada bırakırsın.
Ha? Şimdi oldu işte. En sonunda sen de anladın Ayşe'nin eninde sonunda bana evet diyeceğini. Ya ben anlamıyorum mu zannediyorsun? Kaç gündür kocasına aşık kadın numaraları yapıyorsun Ayşen yanıma yaklaşmasın diye. Ama ne yapsan, ne etsen de su akar, yolunu bulur.
Ne diyorsun oğlum sen? Ya ben bu sahte evlilik oyununu fırlamalık olsun diye mi yaptım? Ya da sen aşk maceraları yaşa diye mi yaptım? Hayır, evsiz, sokakta kalmayalım diye yaptım. Sen ne yaptın?
Ne yaptım Yasemin?
İşin ciddiyetine atladın, oyuna daldın. İki lafından biri Ayşen de Ayşen. Ya halan annemle babamla tanışmak istiyor. Biz hala Ayşen tartışıyoruz burada. Ben sonunda belki de rezillik olan bu riski çaresiz olduğum için aldım. Ateş. Bak benim param yok. Ama çok hasta bir babam var. Ve 1000 tane derdim var benim. Senin gibi zengin bebeleriyle uğraşacak halimde, vaktimde yok. Anladın mı?
Keşke Ayşen gibi sen de tokatlasaydın be Yasemin. Bu laflar tokattan da ağır oldu.
Ya ne bileyim yani işte şimdi bu da hani o zaman ikisi barış.
Ha, abla, abla bir dinle. Hadi bak tatlıya bağlayalım ha, ne dersin? Uzatmasak abla ne olur.
Abla Allah'ını seversen bak kız arkanda kelebek gibi çırpınıyor 15 dakikadır ya.
Kızım.
Anne Allah'ını seversen bir şey söyle şuna.
Süheyla!
Süheyla, biraz fazla uzamadı mı bu kırgınlık?
Kıytırık bir tane kek için çok fazla tsunami kopartmadın mı içeride?
Kız dükkanda iki dilim kek satacak diye bunalıma girdin.
Mevzu kaç dilim kek sattığı değil anne. Mevzu o kızın bir kekle aldığı övgüyü benim 1000 kekle, 1000 yemekle alamamış olmam. Mevzu dükkanda kek satması da değil. Benim bu evin insanı değilmişim gibi her şeyden habersiz bırakılmam. Mevzu kocamla bu evde bir ağırlığımız yokmuş gibi muamele görüyor olmamız.
Sahi nerede kocan?
Odada cezalı.
Özür dilerim.
Ne dedim babacığım?
Güzel kızım. Biliyorsun bizim kitabımızda hak yemek yazmaz. Bunca yıldır annenle ben dükkanda uğraşacağız diye mutfağımızı sen çekip çevirdin. Bizi yedirdin, içirdin. Yani bunca emeğinin hakkını ödeyemediysek eğer insan gibi af dilemesini de biliriz. Kocan hakkında söylediklerini bilemem. Değişik bir koca seçtin kendine. Ama senin seçimindir. Başımızın üzerinde yeri var. Unutma. Unutma güzel kızım. Sen bu evin ana sütunlarından birisin. Ve benim de ilk göz ağrımsın. Bunca yıl yemeğini yemişiz. Hakkını yemek bize yakışmaz. Biz senden razıyız kızım. İnşallah sen de bizden razısındır.
Olur mu babacığım öyle şey? Ben sadece ne bileyim. Aman boş ver canım. Asıl ben özür dilerim baba. Sana özür dilettiğim için. Beni affeder misin?
Ay, canım canım.
Abla bir şey diyeceğim. Eniştemi çağır, yazık adama sal gitsin ya.
Hadi.
Vallahi bak.
Gel.
Ah eniştemi sal ya, dillerine kurban olayım.
Ben buradaydım zaten. Baba ben de affediyorum ha.
Canım ailem ya, ben siz sarılamazlar ya. Değişik. Şuradan
Gel gel.
Gel.
Söyle. Hadi kızım kap şu mikrofonu, hazır neşelenmişken şöyle bir şarkı patlat.
Evet babaannem, hadi istek şarkıları alayım ben.
Olmaz.
Yarın gece Bahadır'ın düğününde şarkı söyleyecek ya, sesinin kısılmaması lazım.
İşte ondan olmaz.
Bahadır mı?
Sadi amcanın oğlu.
Ailemiz adına davetiye yollamışlar yani. Ayrıca Sadi ile Celal'in de bu anlamsız küslüğü bir bitsin. Yarın akşam hem düğün olacak hem de barış yapılacak.
Aman olsun, ben bir şarkı patlatıvereyim canım, bir şarkıdan bir şeycik olmaz.
Hadi.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi bakalım. Ben kalender meşebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Saçlarım...
Ya gerçek aşksan?